Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. C H P'li belediye başkanına bıçaklı saldırı. Balıkesir Erdek Belediye Başkanı Burhan Karışık uğradığı bıçaklı saldırıda bacağından yaralandı. Dün de C H P'li Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'e suikast girişimi son anda önlenmişti. Erdek Belediye Başkanı Burhan Karışık saat on bir sıfır sıralarında belediye binası çıkışında bıçaklı saldırıya uğradı. Bacağından yaralanan Karışık önce Erdek Nehire Sıtkı Devlet Hastanesi'ne, ardından da Bandırma Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Başkan Karışık'ın durumunun iyi olduğu belirtildi. Polis saldırıyı gerçekleştiren M T'yi gözaltına aldı. Olaya ilişkin soruşturma başlatıldı. Çukurova Belediye Başkanı'na suikast girişimi önlenmişti. C H P'li Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin'e suikast girişimi dün akşam saatlerinde son anda önlenmişti. Y C A belediye önünde silahına mermi verilmiş vaziyette Çukurova İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yakalanarak gözaltına alınmıştı. Suikast girişiminin ardından Çetin'e geçmiş olsun dileklerini ileten C H P Adana Milletvekili Ayhan Barut, vahim olayın aydınlatmasını ve hukuk önünde sorumluların hesap vermesini istiyoruz ifadelerini kullanmıştı. İkinci haberimiz ise şöyle. C H P sözcüsü Öztrak, depremin ülkeye maliyeti yüz yirmi altı virgül üç milyar dolar. C H P'li Faik Öztrak altı Şubat depremleriyle ilgili rapor hazırladı. Raporda depremin ülkeye maliyetinin yüz yirmi altı virgül üç milyar dolar olduğunu açıkladı. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, zarar telafi edilir ama zihniyet değişikliğine ihtiyaç var dedi. Bir günden Hüseyin Şimşek'in haberine göre büyük can kaybına yol açan depremin ekonomik faturası da oldukça ağır. C H P'nin Kahramanmaraş depreminin Türkiye ekonomisine olası maliyeti, yansımaları ve atılması gereken adımlar başlıklı raporunda bina kayıp ve hasarların kırk dört virgül iki milyar dolar olduğu belirtildi. Lütfen böyle videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.